Heart attack ya.
Art Attack.
Vallahi.
Kayıta başlamamışız yine.
Gideriz ya. Ha, merhabalar abi. Ha, merhabalar abi.
Ya bırak o zaman.
Oha.
Hadi be.
Ne yaptın oğlum sen?
Orada almasa beni.
Ne yaptın oğlum sen?
Nasıl ne yaptın hadi.
Beni yok etti şef.
Kar topu getirdik. O morda almasaydı beni ultisine. Merhabalar abi.
Dürtüyorum çocukları.
Kaçın lan. Kaçın lan. Ay, vur kar topu ona.
7.
Vurdu. <laughs> Bir dakika. Bir minyon yiyebilir miyim? Şöyle can alacağım.
Aldım şu an. Ya oy.
Dürtüyorum ya çocukları sadece.
Şuma başladı ya. Buna şey yaptım. Asiktir.
Kaçtım ama yani. Oo.
Ver abi. Getirdik.
Aa baba.
Beni Türk
Adamlar
Beni çambalı destekler.
dışınlarına emanet edin.
Kazan.
ip gibi dizdik adamları.
Yani abi bu kadar ya.
Tabii. Ona göre sana ulti atıyorum zaten. Onu ben alayım.
Ölmek istiyorum.
Biliyorum o yüzden. Oo bana vuruyor. Kule oley oley.
Hey!
Can doldurmayı izle. Bum. Oh.
Ben öleceğim herhalde.
Baba.
Baba. Nice HP by the way.
Dönüyorum.
Tutuştur attım ona abi.
Teemo'yu öldür abi. Onu da alırsın. Almadınız. Okey.
İyi vuruyorum orada yalnız.
Bir tek bir vurursa iyi vurur.
Wow, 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 wow. Mate. <laughs> Uğur olayım mı? Wow, wow, mate. Abi hocan ha.
Oo. Baba geliyor. Hediye geliyor.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Selamünaleyküm.
Ben çok satış.
Ben çok ölüyorum ya şu an.
Oh.
Çok kırgınım yani.
Vallahi sen motor olmuşsun şef.
<sighs>
Baba geliyor bir top daha. Bu sefer Victor'da.
Aa gel bakalım.
Şöyle Victor abi.
Yani hacı.
Baba
Oo.
Baba weak weak dedin.
Öldü işte bir.
Ah, oh öldüm bu sefer.
O da öldü.
ama öldü ama.
İtem alalım arkadaşlar. İtem alalım ya.
Tabii tabii.
Tabi tabi.
Oo.
Müthiş.
AP Twitch yemiş.
Kırdım çocukları ya. Ama kill kalmıyor sadece. <laughs> Yine kill davası. Benim.
Heh, yine geldin sen.
Bir aramda kill yapıyor adam ya. Şöyle
Adam her yerde abi. Adam kodda da yapıyor.
<laughs> Hop burası.
Seviyor yani. Baloda o bu. He.
Oh selamun aleyküm. O kadar da gelmeyeyim ha.
Baba pardon ben görmedim önümüzdeymiş adam.
Isırdım onu.
Wow.
Isıramadım.
Baba burada full şey ya.
Gidiyorum baba ben. Ben gidiyorum. Haydi. Demedik.
Haydi gidelim. Haydi.
Haydi haydi.
Adam ölüyor ya. Bıraksaydım da ölse miydi acaba?
Ya git öyle ya.
Daha iyiydi ya. Baba yok. Can't do anything ya şu.
Baba.
Oh. Aa, buna W attım şu an. Dur attım. Beni bırak. Ah. Canlara bak ya Melih.
Abi yanacak o.
Hızlısın abi.
Yanacak. Oh.
Abi bana geldi cidden. Bana üstüme flash atın ya.
Kaldıramı çaldı piçi.
Bak yine kill muhabbet.
Seviyorum ya. Seviyorum ya.
Ya ki.
3'te 3 aldım, şükredeyim yok amına.
Yok yok. Her zaman daha fazlası.
Gel lan buraya. Okey. Okey.
Bye, have a beautiful time.
Ya o ya insana.
Oha.
Oh, kırdı seni.
Bu kadar lifesteal beklemiyordum kardeş. Ben ne yapayım ya?
Kain olmaz. Kain'dan nasıl beklemez?
Oh, kıracak o çocuk.
Melih traktör kassaydın ya. Burada morde.
Evet, onu kıracağım.
Vur ona Kaan 2. Öldün değil mi?
Oha Kaan ya. Oha Kaan ya.
Ya siktir git.
Adam var mı?
<laughs> Geldi mi? Siktir.
Aha Victor. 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 Bum. Hadi minyon yiyeyim.
Amın oğluna bak ya.
Oo. Tüh.
Hayır.
Bum. Orada. Burada iki tane tuzak var. Tekniğin koşum ne kadar kötü.
Öldü herhalde.
Etkinlik atacağım ona.
Ki 20 gold beklemiş.
Bunu W attım buna. Kırın şunu. Tamam, ben aldım.
Çaldılar.
Bence ver.
Oo, adam öldü lan harbi. Yanarak öldü hem de.
Ulti atıldı.
Wow.
Bloklayan adam.
Bak bak bak. Bana flashladı ha. <laughs> Manyak
Yani
Hadi dön dön.
orospu evladı.
Of döndüm be.
vuramadık yine.
<laughs> Twitch ses çok iyi.
Dedi.
Döndüm. Tamam. Hoş.
Twitch ya. Wow. Onu tutmasın.
Wow.
Şep. Ne yapıyorsun?
Şey, çarptık orada öyle bir.
Al işte.
Öldü.
Meleği aldı. Ölmez. Ölmez. Canı çok yok zaten.
Bu ne abi? Eksi yedim. Okey. Okey.
Ne oldu abi, yaşıyor mu?
Kaçıyor.
Çok az canı.
Flash attı amına. Kendi flash'la kaçıyor.
<laughs>
Okey.
Oğlum bende var 5K para amına.
Ah.
Ha, şu flash alalım bitirelim.
Might fuck.
5K param var cidden.
Wow.
Bum.
Üf.
Ne vurdu lan bana?
Oğlum hep böyle vuruyor toplar.
Wow.
Hey.
Az siktir.
Bu ısırabilir miyim canım?
Evet Kaan, yaşayacak mısın? Evet Kaan. Evet. Ah. Ya olmadı yaşar.
Baba yani denedim elimden gelene de Orçun bakıyor şu an.
İntikamın alındı ama. İntikamın alındı.
Aynen öyle. Bakıyorum abi.
Orçun topu yoksa Orçun da yok kardeşim.
İyi oyunlar.
Oo. Easy game abi.
Gerek yok ki. Böyle bir içeri doğru atsak topumuzu. Timo geldi ama falan oldu.
Ölen adam. Güzel flash.
Bye, have a beautiful time.
Oğlum çok kötü oynuyorlar lan, bu ne amına?
Oğlum ismindeki gibi fiyakalı bir şey işte.
Adam zaten önde olan adamı flash atıyor amına.
Bak şu. Dur dur, ona topu yedireceğim şimdi.
E ben amı.
Hadi gel.
Döndüren evet.
Buradayım. Anladım abi.
Geldim size, geldim.
Ona vurma.
Wow.
Ona vurmaya çalış. Babalar. Girme zamanı geldi gibi. Ha. Döndür bakayım oğlum. Oh.
Baba ben nasıl vururum artık bu adamlara bilmiyorum.
Selamun aleyküm.
Seni bilmiyorum ya. Teksin şu an, ölüyorsun ama.
7K'la yo.
Okey. Ölmeye geldim zaten. İtem alayım.
Öldü lan. <laughs>
Yanıyor adam oğlum, yanıyor.
Harbi cayır cayır yanıyor.
Melih şu an ne yapar ya?
Meli şu an ne yapar biliyor musun? Tek atar.
Bana atmış abi. Çok manyak bir orospu çocuğu. Gir gir. Gir ya, korkma şey. Bana atıyor ultiyi. Oh. Beni bırak.
Oo.
Öldün galiba.
Oh, Teemo burada. Siktir. Şuradaymış abi.
<laughs> Bir saat verdim. Dedim ben orada diğerler mi diye.
Meli, Meli.
Meli keser miyiz?
Geldi sana Q.
O siktir arkamda mıydı?
Yarrak kafalılar.
Oo,
Görmedim bile.
Şurada öldüm diyorum amına koyayım.
uyuyan takım geldi.
Sikiyor mu? Sikliyor musunuz hiç?
Hiç.
Göster göster. Hadi be. Duvara girdim.
Bait yok değilmiş bait.
Ha, güzel bir. Ah, yok.
Ah.
Neyse baba görüşürüz.
Görüşürüz baba.
Döner mi? Döner mi? Döndü.
Değil mi o ya?
Timo'ya, Timo'ya. Oh.
Timo.
Adamları madara ettik kardeşim ya. Sanki bir ölmem var.
Öyle abi ne olacak? Öyle aleyküm. Okey görüşürüz.
<laughs> Hadi sana çıt çıt çocuk.
Harbi çıt çıt yani. Çıt çıt görsel iş başında.
What ya?
Help, help, help.
Ha, mantar. Mantar.
Ettim ettim yardım et.
Baba öldük ya.
Geçenlerden. Geber. Geliyor, geliyor, geliyor.
Abi.
Olan.
PTK PTK. PTK PTK PTK.
Hadi baba yürü.
Pentacle pentacle.
Giriyorum içeriye. Oh.
Girme girme girme.
Yok bura olmaz.
Pentacle pentacle olmadı pentacle.
Olur olur olur. Bir W Q E.
Zor zor.
WQ WQ öldü.
<laughs> Aynen tam girdi.
Eee. <laughs>
Oğlum ne kadar uzun sürdü lan stun.
Bok gibi öldü orada.
Yat geldi.
Yat geldi.
Yat abi.
Yani
<laughs> Base'den çıkamayıp yat.
Güzel yat kanka.
şey.